Hasankeyf e, binlerce yıllık medeniyete ev sahipliği yapmış kadim bir kent. E, ana geçim kaynağı her zaman olduğu gibi turizm. Yeni Hasankeyf'te de önceliğimiz bu. E, bu sefer e, turizmin merkezine kadınları oturtmayı hedefledik. Kadınları oturtmayı istedik. E, yaklaşık bir ay önce bu mekanı yaklaşık sekiz yüz metrekarelik kapalı alan olan, ön tarafında da bir o kadar açık alanı, ferah, bütün Hasankeyf'in gölünü, etrafı, evlerini görme imkanı olan bu alanı kadınlarımızın Hasankeyf Kadın Kooperatifine tahsis ettik. Burada hem kendi üretmiş oldukları el emeği, göz nuru ürünleri turistlere ve vatandaşlara satabilme imkanına kavuştular. Hem buraya ait yöresel ürünlerin burada mutfak ve kafeler kısmında turistlere sunma imkanı oldu. Bugün burada iftar yemeği verdik. Batman'ın, Hasankeyf'in yöresel yemeklerini sunduk. Diğer yandan bölgeye has ürünlerin olmuş olduğu da bir yer aynı zamanda bu bölge. Mezopotamya, kadim topraklar, bereketli topraklar. Buradan yine yetişen ürünlerde domatesdir, turşudur, diğer soslardır, balıdır, pekmezidir, üzümüdür. Bütün bunları da arka bölümde organik alanda harmanlayıp onlarda da gene satış bölümü oluşturularak bir ekonomik gelir elde etmeyi hedeflediler. Biz de bütün desteğimizi onların arkasında verdik ve hala da destek olmaya devam ediyoruz. Yaklaşık iki milyon liralık bir mekan oluşturulduk burada. Estetiğe önem verdik, tarihe önem verdik. Buranın mimarisini burada yaşatmaya çalıştık. Çok büyük beklentilerimiz var. Ee, kadınlarımızın büyük beklentileri var. İnşallah mahcup olmayacağız. Sizlerin aracılığıyla da bütün bu e, mekanın gerek e, yerelde gerek ulusalda tanıtımını sağlayarak bütün vatandaşların buraya gelmesini ve bu havayı solumasını, alışveriş yapmasını temenni eder.